Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P O G P ve The Walking Dead four hundred Days'in ye, um, nasıl ya? Hah, yeniden başlamıştım. Başka bir episodu ile, ilk episodu ile ee, karşınızdayım. Biliyorsunuz oyunu bitirmiştim. Sonra format attım falan filan, yeniden yükledim. Neyse. Special Episode four hundred Days Telltale Companies tarafından ee, bir saniye. Oh. Ne devamı mı acaba bilmiyorum. Neyse biz oyunu bitirdik. Telltale Company tarafından ikinci sezon gelene kadar oyun inanılmaz hit yakaladığı için oyuncuları için e, düzenlenen bir D L C pack. Burada diyor ki bu sefer Türkçe yama yok. Çünkü çıktığı gibi yayınlıyorum. Ee, herhalde umarım ki en başından başlıyoruzdur. Yeni bir e, hikayedir umuyorum. Çünkü Lee'yi ya da Clementine'i ya da işte ölen Kenny ile beni, evet, yeni bir hikaye gibi gözüküyor. Şunun için korktum bir an, çünkü ben biliyorsunuz eski hikayeyi bitirmiştim. Eski hikaye bitirmeme rağmen hani format işleri falan filan olmuştum. Sonra e, bug girince skip demiştim. Son sahneyi tekrar oynamıştım falan. Ama bana yak- yakın kararlar vermişti bilgisayar. Neyse, çok konuştum sanki. Bakalım ne oluyor. Bu herhalde dört yüz day, dört yüz gün sonra e, benzin diyor kırk beş mile kadar buradan sonra yok diyor. E, işte benzin istasyonu şu an. Benzin fiyatları. E, serinin devamı gelecek mi diyor. Daha ilk bölümünü kaydediyorum. Neyse. Bir saniye, daha fazla ilerlemeden dikkatim dağılmasını istemediğim için şunu bizi yapacağım mesaj geldiğini görmek istemiyorum. Ee, burada herhalde bunlar kaybolanların ya da tahminen e, burada e, olaylar olmadan e, yaşa olaylar olmadan önce yaşanan yaşayan kişilerin fotoğrafları olabilir. Hiçbir tanıdık yüz yok. Bonnie varmış, Cher varmış, Russell varmış. Bonnie sanki biraz ee, bir, e, the, bir neydi ya? The Middles dizisindeki suya benziyor sanki biraz. Neyse. Ee, oh. Ha, birini mi seçeceğim bunlardan? Anladım. Birini seçmem lazım. O zaman Russell'la başlayalım. Gayet düzgün bir çocuğa benziyor. Ee, hem de zenci. Yani genelde böyle hikayelerde zenciler ee, hep en sona kalır. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar beyazlar direkt hani koşa koşa ee, hemen mi? Aa, ses geldi. Gidip bakalım acaba neymiş. Neyse. Şimdi bir saniye, klimanın derecesini arttıralım. Hop. Evet. Ve başladık bakalım.
Ha, dümdüz. Sağa sola yürümeme izin vermiyor. Çanta varmış. Şu an yürüyoruz. Ee, yüz seksen dört gün oldu galiba e, enfekte, enfeksiyon bulaşalı. Çünkü yüz seksen dört days in dedi. Bakalım yeni mikrofonla birlikte sesimde sadece benim sesim geliyor artık. Arka plandan bir ses gelmiyor. Yani sadece benim sesim geliyor. Onun için çok mutluyum.
Hey, you getting up?
<laughs> Geri zekalı diyor. Neyse ay ayağa kalkıyor musun diyor.
Good.
Kalk, kalkmayınca iyi dedi. Neyse şimdi background sesi yok. Sadece benim sesim olduğu için oyunla birleşebiliyorum bu sefer. Anlatabildim mi ne demek istedim? Yani sesim oyunun içinden geliyor gibi oluyor. Arkadaki o şeyi unutuyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Ee, saklanalım mı? Olduğum yerde kalacağım. Saklanmayacağım. Araba geliyordu, acaba ne yapsak? Maybe I can get a ride. This is stupid diyelim. Bu salakça bence burada beklemek diyelim. İlk seçenekte kaçma şeyini veriyordu. Saklanmalıydım. Siktir diyor. Bakalım bu içerideki arkadaş.
Bang!
Bang! <laughs> Seni öldürdüm diyor.
I just killed you. You're either stupid as fuck or you think you're tough shit.
Ya çok gerizekalısın ya da çok e, kabadayı olduğunu düşünüyorsun diyor.
Both, I guess.
Ya da ikisi diyor. Ben de diyeyim ki Allah belanı versin diyeceğim.
Man, get out of here.
Defol git buradan adamım diyorum.
That ain't very fucking nice, kid.
Ee, söylediğin çok iyi değil diyor.
I ain't
You gotta be careful.
Ben çocuk diyor. Ben de çocuk değilim diyor.
These ain't times to piss off a stranger.
Dikkatli olmalısın diyor. Ee, yabancıları sinirlendirecek zamanlar değil diyor.
Okay. So you have some balls on you, just standing there like that. You get killed eventually.
Öyle durduğun için bayağı cesaretlisin diyor.
You know my I won't.
Ama her şartta öldürülürdün diyor.
What's your name?
Adım ne diyor. Um, don't matter, doesn't, önemli değil diyeceğim adım ne oldu.
What? You don't like the name Russell? Well, maybe that's just the name of the guy you or your homies robbed.
Russell ismini sevmiyor musun diyor. Belki de sizin soyduğunuz adamların ismi diyor. Russell diyor. Çantasına yazdığı için ismin ne olduğunu anladı.
I don't care who you steal from, if you did.
Kimden çaldığın önemli değil eğer çaldıysan diyor.
Maybe you're in a gang that likes to rob.
Belki de bir çetedesin diyor.
I don't know.
İnsanları soymayı seven.
Are you in a crew?
Umurumda değil diyor.
You got some boys wearing hoodies I gotta worry about?
Ee, söyleyeyim mi acaba benim ol benim olduğunu çalmadım mı?
If you steal from me, I'll get your throat out. I don't care who you are. You understand?
Söyleyelim, dürüst olalım.
mine. I didn't steal it.
All right, good. I don't like thieves.
İyi güzel diyor. Hırsızları sevmem diyor.
Just get in the car.
Arabaya gir diyor.
You're gonna get eaten out here otherwise, and I'm bored.
Burada ya, diğer türlü burada yenirsin diyor ve ben de seninle konuşmaktan sıkıldım diyor.
Come on. Scoot. Ain't gonna wait forever. Fine.
Götüreceği yeri soralım.
Fuck. See if I give a shit.
You take me to Statesboro?
Statesboro'ya beni götürür müsün diye sordum. Herhalde oraya gitmem gerekiyor.
I'm trying to get to my grand's house.
Fuck, she like to party?
Anneannemin evine gitmeye çalışıyorum.
Just get in. We'll get there. Or somewhere. Eventually.
Gir diyor içeri. Bir yere gideriz eninde sonunda diyor. Umarım böyle şimdi translate ediyorum da size. Yani umarım siz anlayabiliyorsunuzdur. Hikayeden kopmanızı istemiyorum.
Name's Nate, by the way. Thanks for asking.
Adım Nate. Sorduğun için teşekkürler.
You thirsty?
Susadın mı?
Uh,
Eee.
Here you go.
Al. Uh, I don't want that shit. Niggerlık yapayım ben.
I don't want that shit.
O boku istemiyorum.
This shit? You don't know what you're talking about.
Ne hakkında konuştuğuna haberin bile yok.
I damn near died procuring this. I got half a mind to make you try.
Bunu çalmaya, bunu hazırlamaya çalışırken öldüm.
You can't make me do anything.
Yarım aklım bile yok seni içtirmeye uğraşmak için.
Okay, tough guy. We both know that ain't true, but okay. Do you some fucking good. You want to tell me about where you come from, at least?
Nereden geldiğini anlatmak ister misin en azından?
Must have been with a crew.
Bir çeteyle falan biriyle olman lazımdı diyor.
Any tail back where you come from?
Geldiğin yerde bir hikaye var mı?
Maybe drop you off, do a double back.
Ee, belki seni geri bırakırım <laughs> falan. No, no tail. Just...
No, uh, tail.
Tail. Tail ne?
Damn.
Kuyruk değil mi? Ha, kuy ha.
I retract my question.
There was a girl who I liked, all right.
Bir sevdiğim bir kız vardı.
You're arguing semantics, Russ. Give a pal the deets.
Detayları var.
All right.
Tamam.
There was seven of us.
Yedi kişiydik.
I didn't have any family there or nothing. They're all at my grand's down in Statesboro.
Ailem falan hiçbir şeyim yoktu. Anneannemin evinde Statesboro'daydık.
There was a dad who had a daughter about my age.
Bir baba vardı. E, benim yaşımda kızı vardı.
One guy said he used to be a cop, but nobody really believed him.
E, bir adam onun polis olduğunu söylüyordu.
Then a teacher and his wife.
Kimse inanmıyordu.
Leader was this guy, Steve.
E, bu Steve isimli çocuk adam
Go back to the daughter.
Steve was a bad dude, but everybody was with him, you know?
liderdi. Steve çok kötüydü. E, ama herkes onunla birlikteydi.
He said seven was the magic number.
E, yedinin e, ah, magic number olduğunu söylüyordu.
We didn't add nobody to the group. We found survivors, the same every time.
Eğer yaşayanları bulursak e, her seferinde aynıydı.
He
Büyük ihtimal öldürüyordu da hepsini, ben öyle düşünüyorum.
Let it out, Paco.
just, we gonna kill these folks and take their stuff or what? Then bang, they'd be dead.
Hepsini öldürüp eşyalarını alacak mıyız deyip hepsini öldürürdü. yedi kişi çünkü sihirli numaraydı onlar için.
Anyway, I couldn't handle
E, haftalar sonra e, eşyalarımı topladım.
it. Weeks later, packed my shit up and figured I could make for Grand's alone and try to find my family.
Sonra anneannemin evine tek başıma gidebileceğini anladım ailemi bulmak için.
I slipped out of there.
E, oradan kaydım kaçtım.
Couldn't live like that.
Öyle yaşayamazdım, insanları öldürmeye, hırsızlık yapmaya içim dayanmazdı falan filan.
So nobody got down with the daughter then?
No, they didn't.
O zaman kimse kızla sevişmedi <laughs> galiba diyor. O da atar yaptı, hayır diyor.
What would you give her? A strong six? Just tell me something about her.
Ona ne verdin diyor. <laughs> Göğüsleri nasıldı diyor kızın.
How was the rat? Give me a little something.
Biraz ayrıntı ver.
Just a taste.
En azından bir ucundan tatlılık.
Russ, I'm doing you a service here. I gotta get my beak wet.
You're fucking kabasın diyeceğim.
Put it right in here.
You're fucking rude, man.
Kabasın adamım.
Ah, your Miss Manners, that it?
Aa, sen demek ki düzgün adamsın ha diyor.
Let's try again.
Tamam, tekrar deneyelim o zaman diyor.
All right, maybe someone who wasn't so near and dear to your heart then.
O zaman kimse kalbine yakın değildi, böyle aşık oldum falan kimse yoktu diyor. Bir anda atar yap.
What the fuck?
Come on, scale of one to ten. What do you think? She
Ah!
Ona
was slamming before she was rotten, right? What do you think? Here, get a look.
birden ona kadar numara var diyor.
Fuck!
Ne düşünüyorsun diyor.
Ah!
Like a nine, right?
Get off me!
Maybe you got high standards.
<laughs> Belki yüksek standartlarım vardı diyor.
If you say five, I'm gonna flip.
Karı, karı çakılmalık mı onu?
Tell me, Russ.
I'll kill you!
Damn it, no you won't. You're no fucking fun.
Aa, kursu kalmamış, göte geldik.
Damn it.
Adam bayağı kafa yalnız. Adam bayağı sevdim.
Would you load that? Bullets in the glove there.
Şimdilik e, hemen bir özet geçelim. Elimizde bir Russell var, bir çeteye karışmış. Kötü biri değil, ailesinin yanına gitmek istiyor sadece. Amacı Statesborn ailesinin yanına gitmek. Ailesinin yanına giderek işte e, anneannesinin yanına giderek anneannesiyle yaşayacak. Pek böyle sevdiği, takıldığı bir kız falan kimse yokmuş.
Let's look for some supplies in here. See if we can fill up while we're at it.
Biraz böyle artist, biraz da böyle tripli, tam böyle liseli.
Don't be mad. Fine, be mad. Just stop being a pussy.
I'm not mad diyeceğim, sinirli değilim diyeceğim.
All right.
Oh!
Oh shit! Go! Get out!
Ah, inelim kapıdan, biri bize ateş etti. Oha! Çocuk akıyor yalnız ha.
Russ! Get the fuck down, man! You don't want to be there! Get to the truck! I'll cover you!
Nasıl geçici? You got bullets now diyeceğim.
You got bullets this time?
Don't think about it!
<laughs> Kurşunların var mı bu sefer dedim.
Just run! I'll keep his fucking head down!
Sen koş diyor, ben onun kafasını tutarım. Hop! Aha ben koşturuyormuşum. Oh! İki kurşunu sıktı, ikisini de kaçırdı.
Good hustle.
İyi koştun diyor.
What happened to I'll cover you?
Seni koruyacağım ne oldu diyor.
Look how good you did.
Bak ne kadar iyi yaptın diyor. Şimdi ne yapacağız diye soruyorum.
All right. What are we gonna do?
First, we're gonna figure out exactly where this asshole is.
Öncelikle bu göt herifin nerede olduğunu bir anlayalım diyor.
Just get a quick glance.
Hemen bak diyor. Hop, gördüm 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 gördüm.
Get down! See? Easy. Now we know where he is and we can fucking get him.
All right.
Tamam sen dur burada, dikkatini çek, ben arkasından
Yeah.
That's the spirit.
dolaşıp döveyim.
Let's push this truck for cover.
Oha!
Okay.
Ha öyle yetişeceğiz, anladım.
It's in neutral. Just keep your head down.
Oo başladık gene. Whoop.
Shit!
Klavye bu sefer oo.
Just keep pushing!
Çok akıllılık yaptı yalnız ha. Ha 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 ha. Ah, diğer <laughs>
Shit! Push!
Daha ne kadar iteceğim pezevenk.
Ah, end of the road.
Allah! Yolun sonu adamım.
What now?
We gotta get around the side of the building. We gotta go from cover to cover.
Diyor ki e, herhalde şuradaki arabaya gideceğiz.
Seriously this time. I'm not fucking around.
Cover'dan cover'a gitmeye gerekmiş.
Yeah, no problem. Easy as pie.
Problem yok diyeceğim. Adamla aramı iyi tutmak istiyorum çünkü adamı sevdim, kötü biri değil.
Just don't get shot. When we get to that car, we'll be out of the line of fire.
Sadece biraz sanki böyle babam gibi değil de böyle babam gibi olabilir.
Here.
Belki de öz abim gibi olabileceğini düşünüyorum.
You can cover me first. I'm not fucking around.
Çünkü adam böyle ciddi oluyor işler ciddileştiğinde.
Cover me, then I'll cover you. Or if you want to go first, that's fine too.
Ve belki beni sev seveceğim gibi mi? Ya, kabul mü yargı? İlk ben mi gideyim? İlk ben gideceğim.
I'll go first. Attaboy, Russ.
İlk ben gideyim.
Haul ass.
Adamın gözüne girmek istiyorum ben de. Hadi.
Ooo, Hüseyin Bolton yüz sekiz sayısı aman Allah'ım. dokuz saniye seksen sekiz saniyesi de bitirdim.
All right, I'm good.
Heads up! As soon as you start shooting, I'm coming!
Oo! Yalnız. Oho! Tamam bir saniye. Oraya mı? Tamam, çok güzel coverladık. Kolumuzdan da bir yudum alalım.
Now what?
We get over there and we should be good. Go!
Oranın, oraya gidelim diyor. Koş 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 koş. Kesin vurulacağım. Bu sefer o adam beni vuramıyorsa bu kadar şekilsiz götüm varken. Ne oldu? Ah! Oo koçum benim be. You're crazy diyeceğim. Ya da teşekkür edeyim.
Thanks.
Adama artistik yapmama gerek yok.
We're not done yet.
Adamı sevdim arkadaşlar. Kendi gibi değil bu piç.
Let's see if we can get in around back.
Russell'ı da sevdim.
Sneak up on his ass.
Bakalım arkaya girip onun arkasına dolaşıp onu alabilecek. Orada kesin yalnız Claymore falan bir şey var ha.
Follow me.
Bir tuzak var sanki. Bu kadar kolay olmamalı.
Man, what are we doing?
Adam ne yapıyoruz diyor.
Well, we gotta get in there.
Oraya gitmeliyiz.
Fucker shot at us.
Orospu çocuğu bize ateş ediyor diyor.
Russell, relax, man.
Russell sakin ol. Bu bittiğinde e, alabildiğimizi alıp anneannenin evine gideceğiz ve biraz keyif yapacağız.
When this is over, we're gonna take what we can, head on down to your grand's, and have a big old home-cooked meal, all right?
Yemek yiyeceğiz, böyle ev yemeği falan yiyeceğiz diyor. Russell'ın surat ifadesi zaten ne oluyor amına <laughs> der gibi.
Come on.
Ama olsun.
Watch out for that.
Öyle dikkat et diyor. Öyle bacağıma kesin tutulacak, bakın ben söylüyorum.
What's the problem?
Problem ne harbiden? Oh! Is it still dangerous? Acısına acısına son verelim diyeyim ya.
We should put it out of its misery.
Aynen.
It's fucking dead.
Bir şey olma, acısına son verelim ya.
Come on.
Hah.
Feel like a big man now?
Oo, çok güzel soktu yalnız ha.
Let's go.
<laughs> Nasıl iyi sokucuymuş.
Okay, it's clear. Keep your head down and follow me.
Kafanı, kafanı aşağıda tut ve beni takip et, tamam mı?
All right.
Tamam.
We're gonna be fucking quiet.
Çok sessiz olmalıyız.
Gonna sneak up on this son of a bitch and take him.
Arkasından yaklaşacağız o şerefsizin ve onu alacağız.
You hear me?
Beni duyuyor musun?
Not a fucking peep.
Tek bir ses bile çıkartma.
Let's go.
Hadi bakalım. Şimdi adamın arkasından yaklaşacağız.
I see him. Check through the window. See if there's anyone else.
Onu görüyorum. Pencereden bak ve bak bakayım başka birini görüyor musun diyor. Bakalım buradan bakalım başka kimse var mı? Bir tek o var. Adam sniper'la. O zaman konuşalım. Başka kimse olmadığını söyleyelim.
I think I saw a guy.
<clears throat> Sanırım birini gördüm.
No shit.
Hadi lan oradan. <laughs> Yalnız adamın elinde sniper vardı. Bayağı da yaşlı pezevenk.
Grab him. I'll cover you.
Onu al, ben seni koruyacağım diyor.
Sneak up. Just jump out and grab
Your call.
Sessizce mi gideyim yoksa zıplayayım mı coverlayayım diyor. Ben açıkçası ee, bakalım nasıl, ben sneak değil, sneak, elinde sniper var. Sniper'la Direkt zıplayayım. Sniper'la çünkü beni öldürmesinin imkanı yoktu yani.
Ow! Get the fuck out of here, you monsters!
Aa. Onun için ateş ediyormuş.
Whoa, Gramps! I told you not to come back here. Think you could just leave your mask at home? And now you're with this fucking spook!
First off, watch the fucking racism. This is my boy.
Irkçılığa dikkat et diyor. Bu benim çocuğum diyor.
Secondly, I don't fucking know you.
Seni tanımıyorum diyor.
We were just passing by like anyone else.
Sadece buradan kaç geçiyorduk her geçen kimse gibi.
Bullshit! You came back to finish us off and take all our food!
Boş kapalan çeneni diyor.
You've lost your goddamn marbles.
Bizi öldürüp bütün yemeğimizi...
She's dying, and now she can see your face.
Bir dakika.
Shut up.
Biz bir şey yapmadık ki.
She can see who took her from me.
Ben soruyorum ne hakkında konuşuyorsun diyor.
We've never been here, sir.
Burada hiç olmadık efendim.
Then who shot my wife?
O zaman karımı kim vurdu?
It wasn't us.
Biz değildik.
You tried to kill us for no goddamn reason.
Bizi hiçbir sebep olmadan öldürmeye çalıştın.
If anything, we should take you out for that.
Please just get the fuck out of here.
E, herhangi bir sebep varsa seni onun için öldürürüz. Lütfen buradan gidin.
Please leave us alone.
Lütfen bizi yalnız bırakın.
What do you say, Russ?
Ne diyorsun Russell?
Should we just kill these folks and take all their stuff?
Öldürelim, eşyalarını alalım mı yoksa gidelim mi? Tabii ki öldürmeyeceğim ben. Ben öyle bir şey yapmam. Nasıl bakıyor piç?
Are you serious?
Ciddi misin diyorum.
Maybe.
Belki.
Why not?
Neden olmasın diyor.
That's fucked up.
O çok boktan adamım diyor.
There are real fucking monsters out there.
Orada gerçekten
No shit.
And you're just gonna joke about the shit I seen.
şerefsizler var diyor. Sen de gördüğüm şeyler hakkında şaka mı
Fuck you, Nate.
I saved your ass.
yapacaksın diyor. E, Allah belanı versin diyor.
You didn't do shit.
Beni senin götünü korktum.
Easy, Russ.
Bir bok yapmadın.
I'm not hurting no one. And don't you hurt these people either.
Sen de bu insanların canını yakma.
Come on.
Hadi be.
Can we still be friends?
Hala arkadaş olabilir miyiz lütfen?
No.
Hayır. Niye böyle yaptı ki Russell şimdi? Şaka yapmıştı. Ben olsam ben ama öldürme sorusunu sorma. Ha. O ne biçim sur surat ifadesi? Pezevenk. İşte demek ki adamı sevmemeliymiş. Evet arkadaşlar. Russell'ın hikayesini izledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde Bonnie'nin hikayesini izleyeceğiz. Görüşmek üzere.